Ne, neden, nerede?
Mucit, bir fikri bulan ya da herkesten önce farklı bir şey yapan kimsedir. Bugün yaşadığımız dünyayı değiştirmiş sayısız mucit ve insan var. Ampulü kimin icat ettiğini ya da bir denizaltının ne olduğunu biliyor musun? Henry Ford kimdi ya da Albert Einstein neyi buldu? Tüm bunların ve daha fazlasının cevabını Ne, Neden, Nerede'nin Büyük Buluşlar bölümünde bulabilirsin. Hovercraft nedir? Bazen bazı şeylerin nasıl çalıştığı üzerinde deneyler yapmak beraberinde heyecan verici keşifleri getirebilir. Hovercraft, içi hava dolu bir yastığın üzerinde giden bir tür deniz aracıdır. Farklı kara ve su koşullarında kullanılabilir. Hovercraft'ı bin dokuz yüz elli iki yılında bir elektrikli süpürge ve iki yuvarlak teneke ile deneyler yapan Sir Christopher Cockerell buldu. Bu objelerle uğraşırken hava dolu bir yastığın üzerindeki bir aracın hareketliliğinin arttığını ve birçok farklı yüzeyde hareket edebileceğini keşfetti.
Every schoolboy had a hovercraft fantasy. They were a marvellous bits of
Bugün bu araçlar çoğunlukla keyif ve yarış amaçlı kullanılıyor. Hovercraft'lara nehirlerde, göllerde ve sulak alanlarda rastlayabilirsin. Hatta bu araçları sevenlerin kurduğu kulüplere bile katılabilirsin. Hesap makinesi ne zaman icat edildi? Yaklaşık kırk yıl önce Amerika'da Texas Instruments adlı bir şirket dünyayı, özellikle de sayılarla yaptığımız işleri kökten değiştirecek bir ürün geliştirdi. bin dokuz yüz altmış yedi yılına kadar var olan hesap makineleri hem çok ağır hem de çok pahalıydı. İlk hesap makinesi bizim bugün kullandıklarımıza benziyordu ve toplama, çıkarma, çarpma ve bölme yapabiliyordu. Sonuçlar bugün market kasalarından çıkanlara benzer kağıtlar üzerinde yazılı halde çıkıyordu. Bu alet için yeterince güçlü bir pil üretmek asıl zor işti. İlk çizimler üç gün üç gecede tamamlanmasına rağmen hesap makinesinin tamamlanması on sekiz ay sürdü. Proje sırasında umudunu kaybedip ayrılanlar bile oldu.
Bugünse bir matematik sınıfında hesap makinesi kullanmayan öğrenciye rastlamak zordur. Onlar olmadan hayatın ne kadar zor olabileceğini düşünmek de öyle. Taşınabilir hesap makineleri üzerine yapılan çalışmaların taşınabilir bilgisayarların da yolunu açtığını biliyor muydun? Hesap makineleri hangi enerjiyle çalışırlar? Uzun ömürlü piller ya da güneş enerjisiyle çalışan paneller sayesinde çalışırlar. Denizaltı nedir? Denizaltılar muhteşem teknoloji ürünleridir. Hiçbir denizaltı gördün mü? Görmediysen denizin altında kapalı bir kutuda yolculuk etmek nasıl olur bir düşün. Denizaltı suyun dibinde yolculuk edebilen bir deniz aracıdır. Farklı boyutlarda olabilirler ve su altında kalma süreleri de değişebilir. Bazıları suyun altında altı saat kalabilirken bazıları altı aya kadar su altında yolculuk edebilir. Çok derinlere, dalgıçların inemediği derinliklere inebilirler. Düşmanın pozisyonunu belirlemek açısından deniz kuvvetleri için çok önemli araçlardır. Bir denizaltı düşmanın yerini bulduğunda ordunun geri kalanını uyarıp yapması gerekenleri belirlemesine yardımcı olabilir. Bir denizaltında yaşadığını düşün. Birleşik Devletler Deniz Kuvvetleri'ne ait bu gemide yüz otuz beş mürettebat var. Çok iyi bakılsalar da çok yoğun çalışıyorlar ve her an beklenmedik bir duruma karşı hazırlıklı olmalılar. Gemide mürettebata ait bir spor salonu, kafeterya, aile ve arkadaşlarıyla haberleşebilmeleri için internet mevcut. Canı yaptı ve uçağın kanadı tamir edilemeyecek denli büyük bir hasar gördü. Günün girişimleri sona ermişti. Wright kardeşler gerçek birer kaşif, bilim insanı ve mühendislerdi. İlk başarılı uçuşun ardından kopan yaygaraya rağmen Orville ve Wilbur hakiki başarılarının farkına varamadılar. Buluşlarının tarihi bir olay olduğunun farkındalardı ancak ne kadar muhteşem olduğunu fark etmemişlerdi. Dünyanın büyük havalimanlarının pistleri halen Wright kardeşlerin keşfettiği aynı temel havacılık prensipleriyle çalıştırılıyor. Ancak o zamandan bu yana insanlar Wright kardeşlerin icadını daha da ileriye, yani daha uzağa, daha hızlı, daha yükseğe taşımaya devam ediyorlar. Şimdi dahi nedir ve dünyanın en yüksek binası nerededir, bunları öğreneceğiz.
Dahi nedir? Sık sık hayat hakkında düşünür müsün? Soru sormayı ve farklı yanıtlar bulmayı sever misin? Sanatı mı, bilimi mi daha çok seviyorsun? Deney yapmaktan hoşlanır mısın? O zaman belki de sen de bir dahisin. Dahi, sanat, bilim veya matematik alanlarında yeni teknikler uygulayan ya da belli bir tekniğe yeni bir şey ekleyerek kendi imzasını atan kişiye verilen addır. Dahiler çok zeki, yaratıcı ve özgün insanlardır. Müthiş bir hayal güçleri ve enerjileri vardır. Bu özellikler sende de var mı? Bu Yoshiro Nakamatsu'nun yönettiği bir dahi sergisi. Kendisi çok özel bir koltuk icat etmiş. Arkasında dev bir saç kurutma makinesi varmış gibi görünen bu koltuğa Cerebrex adını vermiş. Sandalyeye oturan kişinin başına bir elektrik akımı veriliyor. Diğer özelliklerinin dışında bu koltuğun asıl amacı beyin gücünü arttırıp yorgunluğu azaltarak oturan kişiye daha iyi bir görme yeteneği kazandırmak. Buluşlardan bir diğeri ise sanki bisikletle gidermiş gibi size hız kazandıracak olan pille çalışan tekerlekli botlar. Bilim dünyasının en ünlü dahisi kimdir? Albert Einstein. Ampulü kim icat etti? Etrafına bir bak bakalım neler elektrikle çalışıyor. Bulunduğun odada bir bilgisayar, telefon, ampul, bir lamba ya da televizyon olabilir. Evet, bütün bunların olmasını tek bir adama borçluyuz. Thomas Alva Edison. Hayatı boyunca binden fazla müthiş buluş gerçekleştirdi. bin sekiz yüz kırk yedi yılında doğdu. Okulda zor zamanlar geçirdi çünkü çok fazla soru soruyordu. Gençliğinde birçok farklı işte çalıştı. Bunlardan biri Morse alfabesini kullanarak mesajlar gönderdiği telegraf operatörlüğüydü. Morse alfabesi kısa ve uzun seslerden oluşan bir iletişim kodu sistemidir. Thomas Edison'un en önemli buluşlarından biri ampuldü. Yaptığı deneyler sonucunda ampulün içinde ışıldayan bir telin çok hızlı yanıp bozulduğunu keşfetti. Bu yüzden farklı malzemeler kullanmaya başladı ve fırınlanmış pamuk ipliğinin en uygun malzeme olduğu sonucuna vardı.
Bu basit pamuk ipliğinin ampul yapımında çok önemli bir rol oynadığına inanabiliyor musun? Bugün halen Thomas'ın pek çok buluşunu kullanıyoruz. Ampuller, mikrofonlar, ses kayıt teknikleri, X ışınları ve ilk hareketli film kameraları. Telefonu ve interneti her kullanışımızda Thomas Edison'a teşekkür etmeliyiz aslında. Thomas Edison'un bin sekiz yüz yetmiş yedide ilk fonograf yani ses kayıt cihazını geliştirdiğini biliyor muydun? Bill Gates kimdir? yirminci yüzyılda bilgisayar endüstrisi henüz başlangıç aşamasındayken bir adam büyük bir fikirle çıka geldi. Adı Bill Gates'ti ve Microsoft Windows'u geliştirdi. bin dokuz yüz elli beş yılında Seattle'da İsveç Hastanesi'nde doğdu ve on üç yaşına geldiğinde Tic-Tac-Toe adlı ilk oyun yazılım programını tamamladı. on yıldan kısa bir zaman sonra ise Microsoft'u kurdu.
As I walk around, as I see different people or see sights,
Microsoft ürünleri artık her yerde bizimle, işte, okulda ve evde.
reminds me.
İş yerlerinde verimin artmasına, okulda da bizim bilgi edinmemize ve elektronik posta yoluyla haberleşmemize olanak sağlıyor. Windows doksan beş sürümüyle gelen Internet Explorer sayesinde herkes evinden internete bağlanıp merak ettiklerini araştırma olanağı yakaladı ve Microsoft devleşti. Bill Gates ayrıca iki bin beşte yeni Xbox üç yüz altmışı geliştirerek herkesin bayıldığı bilgisayar oyunlarını sundu. Bu en muhteşem buluşlarından biri oldu. Chrysler binası nerededir? Binaları sever misin? Yıkılmadan üst üste kaç blok koyabilirsin? Gökyüzüne uzanan dev binaların yapımı yirminci yüzyılda New York'ta başladı. Otomobil üreticisi Walter P. Chrysler adını taşıyacak bir binanın finansörü oldu. Chrysler'ın ofislerinin de bulunduğu bina kapılarını yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz otuzda açtı. Bir yıl boyunca üç yüz on dokuz metre ile dünyanın en yüksek binası unvanını taşıdı. Ta ki bin dokuz yüz otuz birde üç yüz seksen bir metrelik yüksekliğiyle Empire State binası yapılana dek. Empire State binası daha yüksek olsa da birçokları Chrysler binasını geniş holü ve Art Deco mimarisi sebebiyle daha güzel bulur. Haftada dört kat inşa edilen binanın çalışanları çok sıkı ve hızlı çalışmak durumundaydılar. Toplamda yetmiş yedi kat vardı.
Chrysler binası bin dokuz yüz yirmilerin en görkemli mimari yapısı olarak kabul ediliyor. Eyfel Kulesi nerededir? Fransa, Paris'te. Birazdan Albert Einstein'ın keşiflerini ve Leonardo da Vinci'nin neden meşhur olduğunu göreceğiz. Albert Einstein neyi keşfetti? Albert Einstein'ı hiç duydun mu? O belki de yirminci yüzyılın en önemli bilim insanıydı. Yalnızca büyük bir bilim insanı değil, aynı zamanda sıcakkanlı ve ilginç bir adam olarak da tanınırdı. Bilim ve öğrenme konusunda müthiş bir tutkusu vardı. Her şeyin nasıl çalıştığını merak eden bir adamdı. Bilim yaşadığımız evreni anlamamıza yardımcı olur. Einstein'ın buluşları da dünya ve onun işleyişini daha iyi anlamamıza yardımcı olmuştur. En ünlü buluşlarından biri izafiyet teorisidir. E eşittir mc kare denklemini duymuşsundur. İşte bu izafiyet teorisiyle ilgilidir. Örneğin bir arkadaşın senden uzakta durduğunda olduğundan daha küçük görünür. Ancak yine de halen aynı boydadır. Küçülmemiştir ama senin durduğun mesafeden daha küçük görünür. İşte bu izafiyet teorisine bir örnektir. Einstein zaman, uzay ve kütlenin farklı açılardan bakıldığında aynı kalmadığına inanıyordu. Einstein'a göre uzak bir mesafeden bakıldığında cisimler küçülüyordu. Örneğin bir uçaktan aşağıdaki evlere baktığında olduğu gibi. Küçük görünüyorlardı ancak boyutları değişmiyordu. İşte izafiyet teorisi basitçe bu. Einstein Almanya'da okul yıllarında utangaç bir çocuktu ama muhteşem dünyamız hakkında okumayı ve öğrenmeyi çok severdi. Albert Einstein ne zaman yaşadı? bin sekiz yüz otuz dokuz ile bin dokuz yüz elli beş yılları arasında. Henry Ford kimdir? Modern çağın otomobilinin doğuşu bundan yüz yıl önce Amerika Detroit'te Henry Ford kendi modeli olan T Ford'u geliştirdiğinde gerçekleşti. Henry'nin bin dokuz yüz üçte kurduğu Ford markası bugün halen dünyanın en başarılı otomobil firmalarından biri. Gerçi otomobillerin ilk doğuşundan bu yana modeller oldukça gelişti. İlk otomobil daha çok bir at arabasına benziyordu. Ancak atların yerine arabayı benzinle çalışan bir motor çekiyordu. İnsanlar bu ilk modeli gördüklerinde büyülenmişlerdi.
Henry Ford otomobili icat etmedi ancak araba yapımı için gerekli fabrika montajının yolunu açmada kilit rol oynadı. Bu, çok sayıda otomobilin para ve zamandan tasarruf edilerek montajının yapılabileceği anlamına geliyordu. Henry bir çiftlikte büyümesine rağmen toprak ve çiftçilikle uğraşmak yerine mekanik ve işleyiş üzerine kafa yormaya başladı. Küçük bir çocukken bulabildiği her şeyi parçalara ayırırdı. Kısa zamanda yaşadığı bölgenin saat tamircisi olmuştu. Sonraları yetişkinlik döneminde Ford Motor Şirketi'ni kurduğunda hayali herkes için araba üretmekti. Ford mühendisleri ilk adım olarak sağlam ve küçük bir model olan T modelini geliştirdiler. Arabanın fiyatı sekiz yüz elli Amerikan dolarıydı ve kısa zamanda çok popüler oldu. Öyle ki Ford ve çalışanları sipariş hızına yetişemediler. Bunun üzerine Henry Ford hareketli endüstriyel üretime geçme kararı aldı. Otomobiller daha hızlı ve kolay üretilebildiklerinden fiyatları da ucuzladı. bin dokuz yüz on beş yılında T modelinin fiyatı sekiz yüz elli dolardan iki yüz doksan dolara indirildi ve o yıl tam bir milyon araba satıldı. Yollarda bu kadar araba olmasına şaşırmamak gerek. Henry Ford bin dokuz yüz kırk yedi yılında öldüğünde seksen üç yaşındaydı. O da dünyayı değiştiren müthiş insanlardan biri oldu. İlk taşıt ne zaman icat edildi? bin yedi yüz altmış dokuzda bir Fransız mühendis ilk askeri traktörü geliştirdi. Leonardo da Vinci kimdi? Sanatla ilgileniyorsan Leonardo da Vinci'yi duymuş olmalısın. O dünyanın en çok konuştuğu resmin ardındaki adam. Eserin adı Mona Lisa. Hiç duymuş muydun? Şu anda Paris'teki ünlü Louvre Müzesi'nde sergileniyor. Ayrıca İtalyanca'da mutlu, neşeli kadın anlamına gelen La Gioconda adıyla da biliniyor. Leonardo da Vinci'nin pek çok buluşunun yanı sıra sanatın diğer dallarında da yapıtları olduğunu biliyor muydun? bin dört yüz elli ikide İtalya'nın orta kısmında doğdu. Henüz on dört yaşındayken babası Leonardo'nun resim konusunda büyük bir yetenek olduğunu fark etti. Hatta söylentiye göre Leonardo'nun yaptığı bir ejderha resmi o kadar gerçekçidir ki babası ondan korkar. Leonardo usta ressam Verrocchio'nun çırağı oldu ve otuz yaşında her gün yazmaya ve çizmeye başladı.
Londra'daki bu sergide Leonardo'nun çizim ve el yazmalarına bakarak onun zihninin derinliklerini görebiliriz. Sanatçı aynı zamanda büyük bir düşünür ve birçok icatta bulunmuş bir bilim insanıydı. Savaş gemileri, matbaa makinesi, helikopter ve paraşüt onun çizimleri temel alınarak yapılmış icatlardır. Tüm fikirlerini kağıda döker, düşüncelerini kağıt üzerinde canlandırırdı. Leonardo'nun zamanın ne kadar ötesinde olduğunu ortaya koyan bir örnekte Norveç'teki köprünün çizimleri. Ayrıca içinde dev bir uçan makina ve kendi tasarladığı bir paraşüt de bulunuyor. Eserleri arasında maketler, çizimler ve kalp kapakçıklarının taslakları da var. Tüm bunlar Leonardo da Vinci'nin bilimsel becerilerini ve üç boyutlu düşünme yeteneğini de ortaya koyuyor.
He's always thinking about the world in a way where everything is linked up.
Dünyada her şeyin birbirine bağlı olduğu bir düzen vardı kafasında.
If he looks at the body, he will think about the body of the earth.
Bir bedene baktığında dünyaya ait bir şeyler görürdü.
If he looks at rivers, he'll think about the, the vessels in the body.
Bir nehre baktığında ise bir vücudun damarları canlanırdı zihninde.
Um, if he looks at hair, he will think about the curling of hair and movement of water.
Kıvırcık bir saça baktığında gördüğü suyun akışıydı.
Sanatçının eserleri arasında ünlü Son Yemek de yer alıyor. Gördüğün gibi Leonardo çok yetenekli ve meşgul bir adamdı. Leonardo da Vinci Mona Lisa portresini yaparken ne tür boya kullandı? Yağlı boya. Winston Churchill kimdir? Müzeler ünlü insanların yaşamlarını keşfetmek açısından çok önemli yerlerdir. Bu müze politikacı Sir Winston Churchill için düzenlenmiş. Ziyaretçiler burada Churchill'in farklı evrelere ayrılan yaşamına göz atma fırsatı yakalıyorlar. Churchill bin sekiz yüz yetmiş dört yılında doğdu. yirmi altı yaşında bir politikacı olmaktan çıkıp İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere'yi zafere taşıyan bir başbakan oldu. Müzenin dikkat çeken bölümlerinden biri de elektronik yaşam hikayesi masası. Fotoğraflara bakıp, filmleri izleyip, müzikleri dinleyerek onun yaşamının kilit noktalarına seyahat edilebiliyor. Winston'ın ailesi müzeye sergilenmek üzere Churchill'in bu kırmızı takımı gibi birçok giysiyi de bağışlamış. Winston, İngiltere'nin en önemli liderlerinden biri olarak kabul ediliyor. Uzun ve saygı duyulan bir kariyeri olan politikacılara lider denir. Siyasi başarılarının yanı sıra Churchill birçok yazılı eser de vermiştir. Winston Churchill bin dokuz yüz elli üç yılında hangi ünlü ödülü kazandı? Nobel Edebiyat Ödülü. Bu bölümde birçok büyük buluş ve muhteşem insanların önemli fikirleriyle karşılaştın. Sen de bir düşünceyi ilk ortaya koyan ya da bir şeyi icat eden insanlardan olabilirsin. Yapman gereken tek şey düşünmek ve deney yapmaya başlamak.